Brawl Stars'ta savaş topu. Karşı takım Spike, Colt ve Draco. Bakalım kim kazanacak. Başladı, gidiyorum. Aa lan ne oluyor? Çok fena kavga çıktı. Hop. O gol! Ve 1-0 kırmızı takım 1, mavi takım 0. Geberdi. AFK'yim 2 dakika, erik yiyeceğim. Hop. Kırmızı takım 2, kırmızı takım 3 ve kazanan kırmızı takım. Geldim, kim kazan? Kırmızı takım, Allah belanı. Lan oğlum dur, ben Colt'um. Colt'la son bir ateş edemiyorum. Ateş edemiyorum. Silahım bozuldu. He, edebiliyorum. Gel lan buraya. Son bir vuruşla kaleyi patlattım. He he. Ve kaybedene eksi 500 kupa. Kazanana artı 1000 kupa.